Merhaba arkadaşlar. Bugünüme hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Ve size dışarıdan biraz video yapayım istedim. Bakın güllere. Nasılsınız arkadaşlar? Bu turuncu güller kadar güzel bir gün olsun herkes için arkadaşlar. Bakın şu karanfillere. Sanki yok, yeni açıyormuş. Çok böyle yarım bir şey koparmış gibi de duruyor arkadaşlar. Ya da soğuktan zor açmak üzere. Bakın. Açınca bu renk oluyor arkadaşlar. Açarken açmadan tomurcuklu hali, gonca hali. Ve böyle. Bakın şu karanfile bak. Üşümemiş belki de o, bak. Bütün çıkmış arkadaşlar. Acaba soğuktan dolayı desem, burası güneş aldığı için çok güzel bu taraf. Ve o sardunya arkadaşlar dinlenmekte. Bakın. Bakın çok güzel. Harika. İnşallah soluk çıkmamıştır. Siyah kırmızı gül. Komşumun Keşan'dan geldi demişti. Çok güzel bir rengi var. Bakın arkadaşlar, harika. Güneşten tam göremiyorum. Bakın arkadaşlar, sarmaşık kurumuş. Ben birazcık tomurcuk aldım. Bakın harika. Böyle ekin bu tomurcuklardan arkadaşlar oluyor. Hemen çıkıyor. Ve çok arsızdır. Her dakika, her sene aynı yerinden çıkar arkadaşlar bu sarmaşık. Sabah sefası bu sarmaşık adı. Bakın arkadaşlar, güneşli yerde olduğu için nasıl güzel ve bol tomurcuklu açmış. Bakın, çünkü doğu tarafta hemen açmış tomurcukları. Çok güzel, harika. Ve çınçın eden bahçe çıngırağı koyulmuş arkadaşlar. Çok güzel bir ses. Yani bol ışık olursa bu sukulentlere çok güzel oluyor kış günü. Arkadaşlar ben bunu size göstermek istedim. Lahana, kara lahana arkadaşlar. Çiçeği çok harika çıkmış. Bakın. Dur yakınlaştırayım. Bakın harika bir çiçeği var. Çok da güzel. Dayanamadım, kaç gündür çekeyim çekeyim dışarı çıkamadım. Harika bir çiçeği var.
Lahananın çiçeği. Biz yerdik yani. Yani yeniyor bu çiçekte. Bilmiyorum bilenler var mı? Çok güzel. Yemeği de yapılır. Yer öyle yeniliyor da. Ve bunun da sarması oluyor, çorbası oluyor. Her şeysi çok lezzetli oluyor. Şifa deposu. Bakın sedumları arkadaşlar. Bunlar da batı tarafta. Batı tarafta da güzel çiçek açıyor arkadaşlar. Sadece kuzey hani açmayabilir. Tomurcuğunu bol vermeyebilir. Bakın bu da batı tarafın ışığında ve çok güzel. Sedum palmeri ve şu verigata olan sarmaşıklar çok harika. Bakın. Bunlar komşumda, hep komşumun çiçekleri arkadaşlar. Ve size bir de mandalina, yok limon göstereyim. Olmuş. Bakın. Bakın. Ben böyle verigata olanları çok seviyorum arkadaşlar. Bakın nasıl harika bir şu sarmaşığı da göstereyim arkadaşlar. Çok seviyorum ya. Çok harika. Siyah demirde gözükmesi de harika. Bakın. Bence verigatalar her şeye çok yakışıyor arkadaşlar.
12. 12'ye 1 diyor işte. Bir dakika bakacağım.
Bakın bu Yasemin mi acaba? Çiçek açıldığını görmedim yazın. Bakın nasıl güzel böyle limon yapraklarına benziyor sarmaşık. Nasıl güzel sarmış arkadaşlar. Bakın çok güzel kapının üstüne devam. Çok güzel bir dekorasyon. Çok harika olmuş arkadaşlar. Buradan sonra da benim çiçeklerimi göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sedum palmeri her yerde, her kapının üstünde güzel görünümler var buralarda. Böyle kapıların üstündeki çitlerin üstünde direklere konuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar
Yazın çok açıyor. O zaman çekse.
kışın da güzellik istiyor insan ya, böyle çekip çekip. Yazın evet. Bakın arkadaşlar. Nasıl güzel sardunyaları. Bakın. Bu da güney tarafta olan sedum. Ve kalanşo yerli olan yıldız kalanşo arkadaşlar. Ve güneşte olan arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Şaşıracaksınız. Ve bakın ceylan gözlüsü bol güneş açınca tomurcuklanıyor. Komşumun.
Ben ondan atmış halini Sen rengarenk bende var telefonda. Evde, telefonum evde.
Ay bakın arkadaşlar, harika. Bu şey begonya. Bakın şeker begonyanın katlısı. Ve kaktüsü teyzemin. Bakın sardunyaları maşallah. Yani güzel, yerini sevince güzel oluyorlar ya bunlar. Ceylan göz.
Şimdi bu pembe, o kırmızı, bu turuncu.
Bakın benim sardunyama benziyor arkadaşlar. Büyük beyaz.
Açtı ne göreceksin sen onları.
Bakın arkadaşlar, size göstermeden edemedim. Sardunyaların bol büyüklüklerine. Çok güzel bir rengi var ya, katlı da.
Zaten pek boş işli sevmem. Hep katlı ararım böyle.
Ay keşke teyze ben de rast gelsem yapıyorum da alıyorum.
Ya.
Bulunmuyor çoğu yerde ya. Öyle komşularım verdi sağ olsun.
Var.
Ha oradan getiriyorsun.
Ay götürüyorum yazın biraz yanıma.
Keşan'dan. Ha Erikli'de.
Ya eğlenmek için.
Para ağacına bakın arkadaşlar.
Bir de getiremeyiz geliyor ki araba dolu oluyor eşya.
Ve bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar.
Bırakıp orada geliyor.
Benim çiçeklerimle veda ederim.
Onlar üşüyor.
Geçelim benim çiçeklerime ve gidince bakın.
Sonra yeniden gene dikeyim.
Yeriniz var. Keşan'da değil mi? Arkadaşlar eve geldim ve benim çiçeklerimle size veda etmek istiyorum. Göstereyim biraz. Bakın arkadaşlar sukulentlerime nasıl güzel renklendiler. Bakın tüylüye panda pati. Panda patisiydi galiba. Bakın arkadaşlar saksımın güzelliğine. Arkadaşlar ben sardunya olsun bütün çiçekleri çok seviyorum. Sukulentleri de çok sevmeye başladım arkadaşlar. Bu gül formlarından dolayı ve hepsini karışık bugün göstermek istedim. Bugün hava güzel olunca tabii ki dışarıya çıktım ve güzellikleri sizin için paylaştım. Beğenip izlerseniz çok mutlu olurum gerçekten arkadaşlar.
Severek yapıyorum tabii ki bu paylaşımları. Sizin de izleyip çok mutlu olduğunuz için. Biraz telefonumda sorun yaşadığım için arkadaşlar düşürdüm. Bazen arada puslanmalar yapıyor. Kusuruma bakmayın. Düşürdüm. Güzel çekmiyor. Birden puslanma yaşıyorum. Bazı videolarımda, en son videolarımda fark ettim. Arkadaşım söyleyince sağ olsun. Arkadaş yorum attı. Çok teşekkür ederim. Zaten anlayamadım. Bozuk çekiyor mu, kötü çekiyor mu? Anlayamadığım için. Bu saksıyı değiştirdim arkadaşlar. İçindekileri aldım. Kaktüslerle bazı şeyleri böyle diktim. Para çiçeklerim bunun içindeydi arkadaşlar. Aranjmanın içine koydum. Tek saksıya aldım para çiçeklerimi arkadaşlar. Ben de bu güzellikleri severek, isteyerek arkadaşlarım. Çünkü ben çiçekleri çok seviyorum. Seven arkadaşlarına görmesini istiyorum. İzlerse çok mutlu oluyorum. Severek herkesin. Çok teşekkür ederim videolarımı izleyen herkese. Bakın bu kaktüsleri A101'den almıştım. Çok güzel gelişimleri şimdilik. Sütun kaktüslerim arkadaşlar. Şu semperlerin üstünde kapatmışım. Biraz da toprak eklemesi yaptım. Böyle arkadaşlarım. Bakın şu çok güzel bir sukulent. Yaprak formu da çok harika. Bakın. İzleyip destek olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.